Direne, direne kazanacağız.
Gitmesek de, görmesek de bu koyumuz.
Songül abla. Eşim, tamam, eşimle çocuğum onlar.
Dokunmayın köyüme.
Üç kere atıyoruz, karıştırmayalım. Slogan atarken aynı sloganı üç kere atıyoruz ve kesiyoruz.
Buradan mı çekeyim?
Direne, direne kazanacağız.
Direne kazanacağız. İsterseniz bir bir, bir açıklama yapayım.
Müsaade verin
Zaten bak bu hafta maden yasası var. Başlayalım mı?
Evet.
Evet, Çorum Merkez e, Sungurlu'ya bağlı Karakaya köyündeyiz. Karakaya köyümüzün lagarını, yolunu, eksiklerini tamamlayamayan hükümete sesleniyoruz. Bu hafta da maden yasasını tartışacağız ve konuşacağız. Biz doğamıza, suyumuza, havamıza dokunma diyoruz ama iktidar kendi yandaşlarına, kendi müteahhitlerine ve taşeronlarına para kazandırmak için maalesef maden yasasını getiriyor ve bu maden yasasında zeytinlerimize dokunmaması gerekirken şu anda Akbelen'de, Kaz Dağları'nda ve Türkiye'nin birçok ormanındaki zeytinliklerimiz maalesef bu hükümetin yandaşlarına peşkeş çekilecek. Aynı durum Çorum ilimizde ve Sungurlu'muzun Karakaya köyünde de hemen köye yüz metre mesafedeki bu alanda taş ocağı yapmak istiyorlar. Halbuki ki Koparan'da on beş kilometre ötede zaten taş ocağı var. Siz on beş kilometre mazot yakmamak için bu doğayı katletmenize biz izin vermeyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Karakaya köyümüzün ve madenlerimizin her zaman yanında olacağız. Köylü milletin efendisidir. Köyümüzün, insanlarımızın havasına, suyuna, doğasına lütfen saygı duyun. Çünkü siz bugün öğreneceksiniz ki bu yeşil sevdiğiniz dolarların yenmediğini, bunların bir işe yaramadığını pandemi yaşadığımız dönemde de öğrendiniz ama çabuk unutuyorsunuz. Biz üreten ve doğaya sahip çıkan çiftçimizin, köylümüzün yanında olacağız. Sayın Valimize de buradan sesleniyorum. Bu köyümüzün sesini duyun. Buradaki maden ocağına lütfen izin vermeyin. Ben buradan giderken şimdi valimize